Ahmet Hakan 4 Temmuz 2025 yazısı. Ah Çeşme ah önceki gün gazeteye, hepsi kontrol altına alındı, çok şükür diye başlık atacaktık ki, Çeşme yangını başladı. Dün bütün gün Çeşme yangınından gelen fotoğraflara, görüntülere baktım. Korkunç bir yangın. Yerleşim yerleri tehdit altında. Boşaltılan evler var. Otobanlar kapandı. Gişeler kapandı. Öyle bir rüzgar var ki söndürme çabaları yetersiz kalıyor. Durum çok vahimdi ben satırları yazarken. Kuvvetli rüzgarla birlikte hızla ilerleyen muazzam bir yangın bu. Ne kadar çaba gösterilirse gösterilsin durdurulamıyor. Hep söyledim, yine söylüyorum. Artık yangınların çıkış nedenlerine eğilmemiz gerekiyor. Artık çok radikal önlemler almamız gerekiyor. Artık sıkıyönetim ya da olağanüstü hal durumuna geçmemiz gerekiyor. Artık acil eylem planlarını hayata geçirmemiz gerekiyor. Artık ezberleri terk etmemiz gerekiyor. Artık konuyu ülkenin bir numaralı konusu olarak ele almamız gerekiyor. Artık bu işi milli beka konusu haline getirmemiz gerekiyor. Palavralardan beslenen iklim kanunu düşmanları, iklim kanunu düşmanları türemiş durumda son günlerde. Yalanlarla, palavralarla, safsatalarla saldırıyorlar da saldırıyorlar. Akla hayale gelmeyen palavralar atıyorlar ortaya. Karbon ayak iziyle özgürlükler kısıtlanacak diyorlar mesela. Sunturlu palavra. Vatandaştan karbon vergisi alınacak diyorlar mesela. Apaçık palavra. Tarım yasaklanacak diyorlar mesela. Desteksiz palavra. Çiftçi istediği ürünü ekemeyecek diyorlar mesela. Acımasızca palavra. Hayvancılık yasaklanacak diyorlar mesela. Süper palavra. Yapay et yedirilecek diyorlar mesela. Muazzam palavra. İklim değişikliği yoktur diyene ceza verilecek diyorlar mesela. Tamamen palavra. Meclisten geçen iklim kanununda iddia ettiklerinin gerçekleşeceğine dair en küçük bir işaret, bir ima bile yok. Palavralarla milletin aklını karıştırıyorlar. Kaostan beslenenleri gördük, kutuplaşmadan beslenenleri gördük. Bunlar da palavralardan beslenenler. Artık olay Ali Erbaş olayı olmaktan çıktı, yine bir flash haber. Yine Diyanet, yine Ali Erbaş. Bu seferki haber şöyle: Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, haccı özel ütücülerini, aşçılarını götürdü. Hac organizasyonu çok büyük bir organizasyondur. Bu organizasyonda yer alan görevlilerin üniformalarının ütülenmesinden tutun da, hasta hacı adayları için yapılması gereken yemeklere kadar bin türlü detay var. Hac organizasyonunun kıyısından bile geçmeyenler, ütücü, aşçı kelimelerini görünce, Ali Erbaş kendisine özel ütücü, aşçı götürmüş diye haber yapabiliyorlar. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş dokunulmaz değildir. Yaptıkları eleştirilir ama baştan sona hakikate dayalı olması kaydıyla. Ancak Ali Erbaş'la ilgili uydurulan haberlerin sayısı o kadar çoğalmış durumda ki, mesele neredeyse Ali Erbaş meselesi olmaktan çıkmış durumda. Ali Erbaş'la ilgili uydurulan haberlerin bu kadar yoğun olmasında, Ali Erbaş'la ilgili uydurulan haberlerin bu denli enerjik biçimde yayılmasında, artık galiba biraz da İslam karşıtlığı motivasyonunun izlerini aramak gerekiyor. Vatikan'da İslami mesaj, Bir insanı kurtaran bütün insanlığı kurtarmış olur. Kim bir insanı öldürürse, bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim bir canı kurtarırsa, bütün insanları kurtarmış gibi olur. Bu muhteşem ölçü, Kur'an'da geçiyor. Maide suresindeki bir ayette. Emine Erdoğan, Vatikan'da düzenlenen bir panelde işte bu İslami ölçüyü anlatmış dinleyicilere. Şöyle demiş: İnsan hayatı ve onuru tüm dinlerin ortak kutsalıdır. Müslümanlar, bir insanı kurtarmanın tüm insanlığı kurtarmak olduğuna inanır. Hristiyan inancında insanların birbirlerini sevmesi ilahi bir ödevdir. Bu müşterek payda, insanlığın vicdanında açılmış yaraları iyileştirecek yegane merhemdir. Başka çok güzel mesajları da olmuş Emine Erdoğan'ın. Ama ben en çok bu mesajını sevdim. Magazin şöyle bir dalış Serenay Sarıkaya, günümüzde ortalığı en alevlendiren magazin ünlüsü. Günümüzün Müjde Ar'ı yani. Tartışmasız. Güzide Duran, boşanmak üzere olduğu eşinin açıklamalarını da, kendisinin açıklamalarını da okudum. Güzide Durancıyım, net. Meltem Cumbul, kırmızı giyerek Fenerbahçe forma tanıtım etkinliğine gitmek eşittir büyük şuursuzluk. Ece Erken, önümüzdeki 30 yıl boyunca enişte kelimesini ağzına almamasını tavsiye ederim kendisine. Hadise, siyah saçlı yeni imajı gayet güzel. Tek sorun, klasik Hadise'den biraz fazla uzaklaşmış. Takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı sakın ihmal etmeyin.